Selam. Evet arkadaşlar, bir önceki eklediğim videomda böyle sizinle yine sohbet etmiştik. Bu videoda da tekrar böyle sohbet edeceğiz biraz sizinle. Böyle birazcık sizinle sohbet etmeyi ne kadar özlediğimi fark etmişim. Ben eskiden çok fazla sohbet videosu çekerdim ama son zamanlarda işte gerek sınav hazırlığı, gerek vakitsizlik bilmem ne derken böyle oturup sakin kafayla sizlerle sohbet etmiyorduk uzun zamandır. Son video hariç. Ve kendimi böyle çok iyi hissettim sizinle sohbet edince. Böyle bir, bilmiyorum, günlük gibi hissediyorum böyle YouTube'a video çekerken. Sanki hani günlüğe oturup kitaba bir şeyler yazmak yerine size anlatıyorum ve sizinle böyle en yakın arkadaşımla sohbet ediyormuş gibi hissediyorum gerçekten. Bayağı bir rahatlama geliyor. Sizinle böyle sohbet etmeyi daha çok istediğim için Instagram'a hangi konularda sohbet etmemi istersiniz diye sordum. Ve o konuları bir köşeye yazdım. Merak etmeyin, hepinizin yorumlarını okudum. Sizin de istekleriniz doğrultusunda arada böyle sohbet videoları çekeceğim. Bugünkü konumuz da özgüven, özgüvensizlik, özgüven nasıl geliştirilir, sosyal korkular nasıl aşılır? Bu konuları kendi tecrübelerimle ve böyle birazcık sohbet havasında anlatacağım. Çok bilimsel bir konu olmayacak. Çok fazla böyle bilimsellikle kafanızı şey yapmak istemiyorum. Bildiğiniz böyle iki arkadaş sohbet ediyormuş gibi bir video olacak. Kahvenizi alın. Ben de full bir kahve yaptım kendime, geldim. Uzun bir video olabilir. Kısa bir video da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Her şey olabilir bu video. Çenemin düşme seviyesine bağlı. Ben niye her böyle sohbet videosunda altımda pijamayla ve böyle bacağımı göstere göstere çıkıyorum bilmiyorum ama bu pozisyonu aşırı rahat ediyorum. Sohbet videolarında da böyle rahat olmak istediğim için bilmem anlatabildim mi? Neyse. Şimdi öncelikle benim özgüven geliştirme, sosyal fobi tecrübelerim hakkında konuşalım. Biraz böyle minik minik anılarla dolu bir video olacak galiba. Öncelikle lisedeki Kardelen'den bahsedeyim size. Arkadaşlar lisede ben çok çok içe dönük bir insandım. Kimseyle konuşmayı sevmezdim. Zaten lisede benim abimle aynı liseye gitmiştik. Abim benim bir üst dönemimdi. Ben gittiğimde zaten böyle üst dönemlerin hepsi beni Alperen'in kardeşi diye tanıyordu. Yani benim bir benliğim, böyle bir Kardelen kişiliğim yoktu sanki. Hep Alperen'in kardeşiydim gibi. Bilmiyorum. İlk başlarda hep böyle hissettim. Zaten böyle ortaokulda falan çok kötü tecrübeler yaşamıştım açıkçası. Benim için hiç iyi bir dönem değildi ortaokul dönemi. Kendi içimde zaten bir güvensizliğim, böyle bir kapanıklığım, insanlara güvenememe durumum falan vardı zaten. Ha bir de şu da var tabii. O dönemler böyle beden dismorflarımın, işte beslenme falan da başladığı bir dönemdeydim. Bu arada bu videoda bazı şeyleri, aslında küfür olmayan ve <laughs> gayet normal olan bazı kelimeleri sansürleyebilirim. Altyazı olarak yazarım, merak etmeyin. Çünkü YouTube algoritmasında böyle beslenme tarzı şeyler söylenmiyor. Böyle hassas konuları hakkında konuşulmasını çok sevmiyor YouTube. Onun için böyle bipleyebilirim. Benim mesela beslenme videom bayağı bir sıkıntı yaşattı YouTube bana. YouTube kanalımın sağlığı için sessiz alırım ama altta size hani hangi konudan bahsettiğimi yazarım. Öyle. Yani neyden bahsettiğimi anlarsınız. Ya böyle çok ne bileyim sosyal Kelimesini kullandığım için YouTube bana sıkıntı çıkarır diye düşünüp de o konu hakkında konuşmamakla kendimi kısıtlamak da istemiyorum. Onun için böyle bir orta yol buldum. Umarım sıkıntı olmaz sizin için. Evet, ne diyordum? Ortaokul zamanı benim işte tam liseye geçtiğim son 8. sınıf zamanları. Benim bu beden disiplinimin, işte beslenme falan da tam başlamaya başladığı dönemlerdi. Ve gerçekten kendimle hiç böyle barışık bir insan değildim. Daha o konular hakkında da zaten videolarım var. Onları da aşağıya koyarım. Hani tekrar tekrar aynı şeylerden bahsetmek istemiyorum ama aklıma gelen çok küçük bir anıyı da anlatayım burada hemen. Benim mesela 8. sınıfta ilk böyle kilo hakkında düşündüğüm zaman şeydi. Etüt zamanındaydık. Bizim okulun etüt zamanları falan oluyordu. İşte ders bittikten sonra saat 4 mü 3 müydü artık? <laughs> Ortaokul ne zaman bitiyordu inanın hiç hatırlamıyorum ama okul bittikten sonra bir etüt zamanı oluyordu. Akşam böyle 7.30-8'e kadar test çözme zamanıydı. Etüt zamanı deniyordu. Böyle bir kilo muhabbeti konuşuldu. Kilon boyunun en az 10 santim altında olmalı bilmem ne, böyle saçma sapan, gerçekten saçma sapan şeyler söylüyorlardı. Ve ben o zamanlar 64 kilo civarındaydım. Boyum da 1.65 falandı. Tam hani boyumun uzaması daha durmamıştı. 1.64 civarındaydım ve böyle kendimi çok şey hissetmiştim. Ha, demek ki ben fazla kiloluyum. Yani hayatımda hiç o zamana kadar kilo ile ilgili bir şey düşündüğümü hatırlamıyorum. Bir dakika, hakkı. <laughs> İlkokul zamanlarında da o şeylerim vardı ama kaç kilo olmam gerektiğiyle ilgili herhangi bir düşünce yoktu aklımda daha önce ama o muhabbetlerden sonra böyle bir şey olmuştum. Ha, demek ki benim en fazla 54 kilo olmam lazım falan gibi böyle saçma sapan şeyler düşünüyordum. Bu arada burada kilolar söyledim diye lütfen ama lütfen asla kendinize belirli bir kilo bilmem ne hedefi koymayın. Beslenme videolarımı izlemenizi öneririm. Sırf hani bazı kişiler tetiklenmesin diye bazı şeyleri de söylememek de istemiyorum. Çünkü hani anılarımdan bahsediyorum. Her şeyi böyle sansürlersem anılarımdan da bahsedemem. Lütfen söylediğim kiloları <laughs> hedef koymayın kendinize. Dipnot geçtik. Neyse. İşte 8. sınıfta onun için kendimi böyle beğenmiyordum. Kendimi böyle dev aynasında görüyordum ama kötü anlamda. Yani çok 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 şişman görüyordum kendimi. Ki şişmansanız da güzel olabilirsiniz ama işte hani o zamanlar şişmanlık eşittir çirkinlik gibi bir algı vardı benim de falan. Her neyse. Kendimi hiç beğenmiyordum. Mutsuzdum. Huzursuzdum. <laughs> Ve böyle 9. sınıfa başladığımda zaten aşırı anksiyetektim. Kiminle konuşacağım, nasıl arkadaş yapacağım, yanıma oturan kişiyle konuşmam mı gerekiyor? Ya arkadaşlar dünyanın en saçma şeyini bile düşünüyordum. Yani şöyle diyeyim size. Daha okul başlamadan bir gece önce şunu düşündüm arkadaşlar. Hani nasıl oturacağımızı bilmiyoruz ya. Olur da bir ihtimal yanımda oturan kişiyle sohbet kuramayız, bir şey olur. Ben de duvar kenarına oturursam teneffüse nasıl çıkacağım? Ondan izin mi istemem gerekir falan, bunları bile düşünüyordum. Hani gerçekten çok böyle şeydim. Aşırı aşırı korkuyordum. İnsanlarla iletişime geçmekten, insanlarla sohbet etmekten. Sürekli işte yanlış anlaşılır mıyım? İnsanlar bana güler mi? <laughs> İnsanlar bana ne bileyim dalga geçer mi falan, bunun gibi bir sürü korku vardı. Sonra böyle yanında oturan arkadaşla işte birazcık böyle sohbet etmeye başladık bilmem ne falan. Onu biraz yavaş yavaş açtım gibi. Ama böyle hep kendi içimde küçük bir arkadaş grubum vardı. Böyle hep sohbet ettiğim, kendimi birazcık daha rahat hissettiğim. Ama böyle öğle aralarında teneffüse bile çıkmayı sevmezdim. Kendi bir elin parmakları kadar olan arkadaşlarım dışında insanlarla konuşmaya çok çekinirdim. Mesela ben işte 10. sınıfta falan pilatese başlamıştım. Pilates merkezini ararken bile böyle şey yapıyordum. Ne diyeceğimi kafamda kurmak yetmiyordu.
<laughs> Kağıda açıyordum. Kağıda merhaba, işte şurayı arıyorum. Ben şu şu şu, şu saatte mi geleyim, bu saatte mi geleyim? İşte bir sonraki seansa gel. Seans ne ya? Bir sonraki işte şeye ne deniyor ona ya? Ne deniyor lan ona? Bir sonraki... Her neyse, kelimeyi bulamadım. Bir şey bir şeye gelsem olur mu? İşte 5'te oluyor, 7'de oluyor, 8'de oluyor falan gibi ya. Her neyse işte bir sonrakine gelsem olur mu falan diye. Böyle cümle cümle yazıyordum ve öyle arıyordum pilates merkezindeki resepsiyonisti. Yemek sipariş verecekse asla arayamazdım. Sürekli annemi aratırdım. Yani bunun gibi böyle küçük küçük şeylerim vardı. Tanılı bir sosyal yoktu. Sosyal çok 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 daha ileri bir şey. Ben biraz daha bunu halk arasında konuşulurken karşıdaki anlasın diye birazcık sosyal diyorum ama aslında benim yaşadığım şey sosyal anksiyeteydi. Bunu nasıl aştım derseniz lisede aşamadım. Çünkü zaten lisede hani kötü zamanlar geçirdim. Çok iyi değildi benim için psikolojik olarak. Üniversiteye gelince kendimi biraz daha aşarım diye düşündüm ama üniversite 1'de de aşamamıştım. Hatta 2'de falan da aşamamıştım. Böyle üniversite 3 gibi falan aşmaya başladım. Peki Kardelen ne yaptım bunun için derseniz kendimi çok zorladım arkadaşlar. Yani bilmiyorum, tabii ki de eğer sosyal anksiyeteniz çok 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 ileri bir düzeydeyse, çok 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 korkunç seviyelerdeyse ya da işte sosyal varsa kesinlikle bir psikolojik destek alın. Gerçekten psikiyatrik destek almak çok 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 önemli bence. Ki zaten bence herkesin bir terapisti olmalı. Herkesin bir psikolojik destek aldığı bir kişi olmalı. Ama biliyorum psikoloğa gitmek düzenli olarak ve terapi almak çok pahalı bir şey. Ben de gitmiyorum. <laughs> Çok pahalı olduğu için. Böyle güzel, iyi bir gelirim olmasını bekliyorum gitmek için. Aslında çok üzücü. Gerçekten herkesin gitmesi, herkesin ulaşabilmesi lazım böyle şeylere ama ulaşabiliyorsanız, imkanınız varsa kesinlikle gitmenizi öneririm. Eğer böyle konuşmayla aşılabilecek bir düzeyde değilse, çok çok daha ileri olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle bir psikiyatriste gidin. Hatta zaten ilk başta psikiyatriye gidin. Psikologluksa meseleniz ona zaten yönlendirir diye düşünüyorum. Aşırı aşırı böyle yüksek seviyelerde değilse ve kendiniz aşabileceğinizi düşünüyorsanız yapabileceklerinizi söyleyeyim. Çünkü ben tamamıyla kendim aştım. Hiçbir destek almadan aştım bu olayı. Kendimi çok zorladım arkadaşlar. Hatta geçen Instagram'da da paylaşmıştım bu şeyi. Fake it till you make it diye bir <laughs> deyim var İngilizce'de. <laughs> Başarana kadar rol yap muhabbeti. Ben tam olarak bunu yaptım. Mesela biriyle mi konuşmam lazım? O an hani yalnız kalmak istemiyor muyum? Biriyle mi tanışmam lazım? Özgüvenliymiş gibi düşündüm kendimi. Çok saçma gelebilir ama gerçekten işe yarıyor. Dedim ki içimden tabii, Kardelen sen özgüvenli bir insansın. Şimdi gidip o kişiyle konuşacaksın diye böyle kendimi özgüvenliymiş gibi şey gibi ya. Böyle bir role giriyordum bildiğiniz ve o rolü yapa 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 bir baktım o rol ben olmuşum ve gerçekten özgüvenli bir insan olmuşum. Ama bu ne kadar sağlıklıdır bilmiyorum. Ben kendim bunu uyguladım. Belki de çok sağlıklı bir yöntem değildir. Belki de daha farklı işte disosyallara falan sebep olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama ve lakin ben de işe yaradığı için size böyle bir öneriyorum. Eğer çok böyle ileri derecede başka psikiyatrik rahatsızlıklarınız falan yoksa deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela şöyle diyeyim. Kulüplere katıldım zorla. Mesela ben hiç sevmem böyle kalabalık ortamlarda bulunup böyle herkesin bir ağızdan konuştuğu bir sürü kişiyle sosyalleşmen gerektiği durumları. Ama dedim ki Kardelen sen Bu gruplara katılacaksın dedim. Üniversite 1'de bizim kök hücre grubu vardı, Antkök diye. Bunu niye söyledim bilmiyorum ama ona katıldım. Onun yemeklerine gittim, onun davetlerine gittim. Hatta ve hatta yani benim için çok büyük, hala da şu an hatırlayıp vay be Kardelen helal olsun sana, sen bunu bile yapmışsın dediğim bir tecrübe yaşattı bu durum bana. Ben Antkök'e ilk katıldığımda bir kongre vardı. Zaten her sene yapıyorlar herhalde. Hala da yapıyorlardır büyük ihtimalle ama ilk katıldığım kongre oydu ve o kongrede yabancı bir sürü insanlar, bir sürü sunum, işte kök hücre hakkında bir sürü sunumlar yapmışlardı. Bayağı bilgisayar olarak da iyiydi. Tabii birinci sınıf bir öğrenci olarak hiçbir şey anlamamıştım ama <laughs> biraz böyle tıpı sevmemi daha da sağladı diyebilirim öyle bir tecrübe. Ve o kongrelerin sonunda da şey vardı. Bizim okulun terası bayağı güzel. Manzarası falan da güzel oluyordu. Kokteyl mi denir? Tam kokteyl oluyor herhalde ya. Böyle içecekler falan da sunuldu. Böyle bir sohbet, muhabbet, bir şey klasik müzik eşliğinde güzel bir ortam vardı. Ve ben de oraya katıldım. Ve tabii ki de o zamanlar da böyle aşırı anksiyeteli ve aşırı şey bir insanım. Öyle düşünün. Kendimi zorlamışım. Zorla girmişim oraya. Öyle bir durumdaydım. Dedim ki Kardelen sen o kokteyle de katılacaksın. Gideceksin o terasa ve insanlara sohbet etmeye çalışacaksın dedim. Zorladım kendimi. Oradayken bir tane yabancı İngiliz bir profesör vardı. Bölümünü hatırlamıyorum ama işte doktor. Kongrede bir sunum yapmak için gelmişti. Antkök'ün başkanıydı herhalde ya. Aynen. O kulübün başkanı böyle üst sınıflardan bir abiydi. 5. ya da 4. sınıfta herhalde. Hiç hatırlamıyorum. Belki de interndü. Hiç bilmiyorum ama o üst sınıflardan abi hepimize böyle gelip sırayla şey demiş. Hani İngilizcesi iyi olan var mı? İngilizce konuşabilecek olan var mı falan diye. Benim de İngilizcem şimdi Allah'a çok şükür iyidir yani gerçekten. Dedim ki abi benim İngilizcem iyi. Sonra dedi ki tamam o zaman hazırlan şimdi git hemen hızlıca bir şeylerini ye. Öyle dedim, bilmiyorum. Şu an sallıyor da olabilirim ama şunu kesinlikle <laughs> ben biraz böyle bir şeyler anlatırken gereksiz ayrıntı ve birazcık uydurma şeyler ekleyebilen biriyim. Kusura bakmayın. Biraz böyle hikaye eğlenceli yapsın diye yapıyorum ama neyse. Bana dedi ki işte hemen tamam hemen hazırlan. Böyle 10 dakika içinde seni hocayla konuşturacağız. Dedim abi ne oluyor? Hocayla nasıl konuşacağım ben? Nasıl yani? Dedi ki hani İngilizce konuşan ve İngilizcesi iyi olan birine ihtiyacımız var. Adam sıkıldı etrafa boş boş bakmaktan dedim. Tamam dedim. Eyvallah ben hallederim falan dedim ama böyle içime s**yorum arkadaşlar. Ay şu an düşününce bile tüylerim diken diken oldu yemin ederim. Böyle o kadar şeydim ki <laughs> nasıl konuşacağım ben, ne yapacağım, ne diyeceğim. Bir de İngilizce biliyorum okey tamam ama karşımda bir profesör var. Ben daha üniversite 1'deyim ve bu adamla ne konuşabilirim? Zaten de böyle içten içe beni yiyor. Ay düşününce bile çok fena oldum. Neyse. Sonra gittim adamın yanına. İşte nasılsınız, iyi misiniz? Bilmem, böyle sohbet ediyoruz falan. Ben de tabii orada İngiliz aksanı yapmaya çalışıyorum. <laughs> Mal. Benim geri zekalılığım tabii ki de İngilizceyi asıl ben böyle dizilerden falan öğrendim. Hani altyazısız İngilizce dizi izleyerek çok fazla öğrendim. Onun için konuşma dilim iyi ama gramerim berbat arkadaşlar. Hala bile gramerim kötüdür yani ama konuşma dilim iyidir. Şey yaptım. Amerika'da işte freshman, senior falan deniyor ya. Onların şeyleri vardı işte freshman birinci sınıf, senior son sınıftı aynen. Sophomore falan. Böyle bir şeyler vardı tam hatırlamıyorum da. Ben işte freshman'ın birinci sınıf olduğunu hatırlıyorum. <laughs> Adama şey dedim. I'm a freshman falan diyorum. <laughs> Böyle adam bakıyor bana. Zaten bu sadece Amerika'da kullanılan bir şey. İngilizler böyle bir şey kullanmıyor yani. I'm a freshman, I just started falan böyle saçma saçma konuşuyordum. Allah'ım yarabbim ya.
Çok ağır cringe oluyorum şu an hatırladıkça ama. Neyse ama çat pat böyle konuşmuştum. Orada da mesela böyle İngilizce konuşma korkumu biraz aşmıştım. Demiştim helal olsun lan Kardelen. Profesör adamla İngilizce konuş. Adamı güldürmüştüm falan, espri yapmıştım. Nasıl yapmıştım hala bilmiyorum. <laughs> Belki de iğrenç konuşmama falan da gülmüş <laughs> olabilir. O da ihtimaller doğrultusunda. Sonra o gün öyle atlattık çok şükür. Ben böyle mutluyum. Eve geldim, anneme anlatıyorum falan. Anne işte yabancı adamla konuştum falan filan. Yani öyle de bir anım var. Kendimi böyle düşündükçe helal olsun Kardelen diyorum bazen. Mesela orada kendimi zorlamasaydım, kimseyle konuşamam, rahat edemem falan diye o kokteyle gitmeseydim, hiç böyle bir anım olmayacaktı. Hiç böyle bir şey yaşamayacaktım. Zorlayınca bir şeyleri başarabileceğinizi düşünüyorsanız, düşünemiyorsanız bile bir zorlayın kendinizi. Gerçekten bu rol yapma olayını bir deneyin. İşe yaramazsa en azından denemiş olursunuz. Ve belki de işe yarar. Ne kaybedersiniz ki? Ben de işe yaradı mesela. Onun dışında üniversitenizde kulüplere katılmaya çalışın. Yani üniversiteye gidiyorsanız, yani üniversiteye başlayanlara da birazcık tavsiye tarzı olsun bu. Kulüplerin hepsine katılın. Yani abarttım arkadaşlar. Hepsine de katılmayın da. Ve ilginiz olan kulüplerin çoğuna katılın ve sosyal olabileceğini düşündüğünüz kulüplere katılın. Çevrenizi gerçekten çok fazla geliştiriyorlar. Mesela ben bizim okulun 2. sınıftayken Halk Oyunları Kulübü'ne katılmıştım. Hatta orada çalıştırıcı bile olmuştum. Adana çalıştırıyordum arkadaşlar. Çifte telli. Ne diyordum? Katılın kesinlikle böyle kulüplere. Mesela benim şu an en yakın arkadaşlarım Halk Oyunları Kulübü'nden yaptım arkadaşlar. Mesela Türkan, Tahsin, Bahadır. Yani bunlar hep Halk Oyunları Kulübü'nden oluşturduğum denmez de edindiğim arkadaşlarım. Hep oradan tanışmıştık. Büyük ihtimalle hani o kulüpte olmasaydık tanışmayacaktım kimseyle. Mesela Sinan Cem. Üst dönemlerinden ama çok yakın arkadaşlarımdan biridir. Gerçekten çok ummadığınız kişilerle arkadaş olabiliyorsunuz o durumlarda. Öneririm onu da. Kulüplere kesinlikle katılın. Kendinizi zorlayın. Yani mesela okuldan çıktığımda çoğu zaman eve gitmek isterdim. Ben gerçekten tam bir ev kuşuydum ilk senelerde. Dışarı çıkmayı hiç sevmezdim. Böyle birinin bana yalvarması, yakarması falan gerekirdi benim dışarı çıkmam için. Kendimi bir süre sonra zorladım. Dedim ki Kardelen, evde olsan tüm gün oturacaksın. Kimseyle sosyalleşmeyeceksin. Sims oynayacaksın. Bir şey yapacaksın. Telefona takılacaksın ve zamanın birdenbire bitecek. Git oraya dedim ya. Arkadaşlarım bir yere mi çağırıyor? Git. Ya da okuldan sonra birilerine bir şey söyle. Hadi şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Yani bir anı kazanırsın, bir tecrübe kazanırsın, bir dostluk kazanırsın. Hani kendin eve gelince hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Yani ben bilmiyorum. Son zamanlarda fazla dışarı kuşuyumdur. Kendimi evde durmayı çok sevmem. Bir gün evdeysem diğer gün direkt atarım kendimi. Birine yazarım, biriyle buluşalım falan derim. Yani evde durmak isteyen Kardelen'den şu an evde duramayan Kardelen'e geçişim gerçekten kendimi böyle zorlamak ve sürekli zorla dışarı çıkmak, zorla biriyle sosyalleşmekle oldu. Özgüven meselesine gelirsek ben böyle çok konuyu dağıtıyorum birazcık. Aslında yine özgüvenden bahsediyoruz ama neyse. Lisedeki bir anımdan da bahsedeyim size. Özgüven konusunda bazı insanlar şunu düşünüyor. İşte biriyle konuşursam ya yanlış bir şey söylersem, benimle dalga geçerlerse, işte komik bir duruma düşersem. Çoğu kişinin aslında aklında bu var. Benim de aklımda hep bu var lisede. Bunu aşmak için kendime sürekli hatırlattığım bir olay şudur. Lisedeyken nöbetçi öğrenci sınıfa girmişti ve bir şey demişti. İnanın cümleleri hiç hatırlamıyorum. Sadece o olayı ve bende hissettirdiği duyguyu hatırlıyorum. Ve ben gerçekten anlamamıştım dediği şeyi ve çok saçma bir şeyi böyle tüm sınıfın içinde bağırarak o kişiye cevap olarak söylemiştim. Herkes gülmüştü. Herkes kahkaha atmıştı. Ve hani bana gülüyorlardı. Benimle gülmüyorlardı <laughs> arkadaşlar. Gerçekten kendimi rezil etmiştim. Çok saçma sapan bir şey söylemiştim. İnanın hatırlamıyorum. Hatırlasam keşke söylesem ama Lisede aynı sınıfta olduğum arkadaşlarım eğer hatırlıyorsa, yani onlar için büyük ihtimalle çok küçük gülüp geçtikleri bir şeydir ama benim hala seneler sonra bile hatırladığım bir anı bu. O cümleyi hatırlayan olursa, fil hafızalı bir arkadaşa denk gelirsek lütfen yorumlara yaz. <laughs> Lütfen. Çünkü ya şu an bile düşünüyorum acaba ne demiş olabilirim de bu kadar utanmış olabilirim diye. O kadar utanmıştım ki arkadaşlar insanlar bana gülünce. Bu yerin dibine beni gömün, bir daha da çıkarmayın yani. O kadar utanmıştım. Ama sonra onu yaşadım ya, o insanın en büyük korkusudur ya tüm sınıfın sana gülüp rezil olmam falan. Onu yaşadıktan sonra dedim ki aslında yani çok da kötü bir şey, yani kötü bir şeydi tabii, iğrenç hissettim ama ondan sonraki teneffüste normal arkadaşlarımla sohbete devam ettim. Çok yakın olmadığım ama aynı sınıfta olduğum diğer insanlarla normal konuşmaya devam ettik. Normal sınıf düzenine. O kadar hani şey olmadı yani, nasıl diyeyim? İnsan şey sanıyor ya, bir kere rezil oldum bundan sonra hep rezil olacağım, işte insanlar hep bunu unutmayacak asla falan. O an gülüp geçiyor herkes. Kimsenin umurunda bile olmuyor, emin olun. O an gülüyorlar, bitiyor, gidiyor ve geçiyor. Ve ben hatta şey yapmıştım orada, bu şaka devam etmesin diye. Sonra hemen böyle beynimde şey düşündüm. Ne yapabilirsin Kardelen? Sanki bunu gerçekten şaka yapmışsın. Hani böyle kendini salak durumuna düşürmeye çalışmışsın. Şaka olarak yapmışsın gibi şey yap falan diye böyle bozuntuya vermemeye çalışmıştım. Hani ben de gülmüştüm <laughs> ha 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 falan diye böyle ama <laughs> tabii ki de yemedi kimse. Ama en azından orada şey oldu. İnsanlara utandığımı belli etmeyip ben de güldüm ki. Hani o an rezil olan birisi sinirlenip hani böyle şey yaparsa iyice cringe olur ya. Ama o da gülerse, o da espriye katılırsa ve herkes güler. Espriye o da katılmış olur. Sonra unutulur. Tam olarak o muhabbet oldu. Yani diyeceğim şey şu. Eğer ki rezil olacağınızı düşünüyorsanız, olsanız bile olun. Herkes gülüp geçiyor, bitiyor, gidiyor. Kimse "Aa Kardelen işte 2010 bilmem kaç yılında rezil olmuştu" diye hatırlamıyor. Buna emin olabilirsiniz. Onun için İçinizden gelen her şeyi söyleyin. Bir de şunu da söyleyeyim. Bu düşünceler çoğu kişide var. Çok nadir tabii böyle kendisine özgüveni çok çok yüksek olan liseden beri insanlar vardır ama çoğu kişi, gerçekten çoğu kişide bu sosyal anksiyete, güvenememe, kendisine özgüvensizlik sorunları var. Siz mesela birine şunu dersem rezil olur muyum diye düşünüyorsunuz ya. Büyük ihtimal o kişi de size bir şey derse rezil olup olmayacağını düşünüyor. Onun için de böyle ikiniz de konuşmuyorsunuz. <laughs> Bilmem anlatabildim mi? Herkesin bir insan olduğunu unutmayın arkadaşlar. Gerçekten siz ne düşünüyorsanız sizin düşündüğünüz şeyin aynısını düşünen ve aynısını yaşayan bir insan var bu dünyada. Biraz rahat olmaya çalışın. Biraz salın. Düşünmeyin her şeyi. Ben de öyleyim. Ben de her şeyi çok düşünüyorum. İnanın bunları size diyorum ama kendime de söylüyorum. Hala da söylüyorum. Hala bile bir restorana gittiğimde böyle görevli kişiyi çağırırken böyle bir utanırım. Ama sonra diyorum ki ya orada çalışan kişi de benim gibi biri. Niye utanayım ki? Salakça bir şey söylersem, saçmalarsam güleriz, geçeriz. Tatlı bir an olur. Aslında buz kırma muhabbeti gibi. Yani aslında bir samimiyet kuruluruz. <laughs> Konuşamadım. Aslında orada bir samimiyet kuruyorsunuz karşıdakiyle. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Umarım anlatabilmişimdir.
Herkesin sıradan bir insan olduğunu unutmayın. Kendinizi sevin. <laughs> Bugünkü sohbet videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok saçmalamamışımdır umarım. Editlerken bazen bu sohbet videolarında kendime çok sinirleniyorum. Sürekli aynı şey demişsin, sürekli saçmalamışsın, konudan çok sapmışsın Kardelen diye. Umarım çok sapmamışımdır arkadaşlar. Çok da editlemeyeceğim bu videoyu. Editleyince bu sohbet şeyi birazcık kayıyor gibi geliyor bana. Yani sohbet havası gidiyor gibi geliyor. Onun için çok editlememeye çalışacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir başka mı? Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.